Yoktur. İşte bu Allah sizin Rabbinizdir. Öyleyse ona kulluk ediniz. Bunları düşünmez misiniz? Bunlar, bu sözler asla bir insan sözüne benzemiyor. İçimde bir çağlayan coştu sanki. Söyle ey Kureyşli genç, yerdekilerin ve göktekilerin hepsi gerçekten Allah'ın mı?
Başka kimin olabilir?
Yazık, bizim putlarımızın hiçbir şeyi yokmuş.
Musab, sevgililer sevgilisine müjdeyi verir. Tek başına gittiği Medine'den yetmiş beş kişiyle döner peygamberimizin yanına. Medine hazırdır şimdi. Peygamberini görmek için sabırsızlanmaktadır.
Ve hicret başlar. Allah'ın emriyle yalnızca ona dayanarak ve yalnızca ona güvenerek çıkarlar yola. Dünyanın, dünyanın bir benzerini görmediği ve göremeyeceği kutlu bir yolculuk başlar. Allah için malından, canından ve sevdiğin her şeyden vazgeçebilmenin adıdır hicret. Sikeceğim şimdi. Nerede lan bu şey?
Allah rızası için. Bacını sik.
Müslümanlar, doğudakiler, batıdakiler, gelin dünyanın her yerine yayılmış olan zulme ve kargaşaya son verelim. İnsanların şerefle, özgürce, adalet ve kardeşlik içinde yaşayabileceği yepyeni bir dünya kuralım.
Kardeşlerim, birbirinize buğz etmeyin. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Birbirinize sırt çevirmeyin. Kardeş olun ey Allah'ın kulları.
Ey kardeşim, ben sendenim, sen de bendensin. Sen benimsin. Irkımı, nesebimi sorma bana. Annem ve babam İslam'dır benim. Kalplerimiz bununla kaynaştı bizim.
Biz muhacirler sadece iman kardeşliğine güvenerek çıktık yola. Evlerimizi, ailelerimizi, sevdiğimiz her şeyi geride bıraktık.
Mekkeli kardeşlerim, evim sizin eviniz, bahçem sizin bahçenizdir. Gelin çorbamızı paylaşalım. Kendimiz için ne istiyorsak sizler için de isteyelim. Siz bize muhacir oldunuz, biz de size ensar olalım. Gönlümüzü de, kalbimizi de, şehrimizi de size açtık. Gelin, kardeş olalım.
Müşrikler hicret eden müminlerin peşini bırakmamış ve İslam'ı tamamen ortadan kaldırmak için bir savaş planlamışlardı.
Mekke'nin o güne kadar çıkardığı en büyük kervan, Müslümanlara karşı yapılacak bir savaş için kullanılacaktı. Sonunda Müslümanlarla müşrikler Bedir'de karşı karşıya geldiler.
Ben Utbe bin Rebiya.
Ben Utbe'nin kardeşi Şeybe. Ben de Utbe'nin oğlu Velid.
Bizim dengimizde cesur savaşçılar varsa çıksın karşımıza. Kimsiniz? Yüzünüzü gösterin.
Yüzünü gören bir müşrik yaşar mı sanırsın ey Utbe? Ben Hamza bin Abdülmuttalip. Ben Ubeyde bin Haris.
Ben Ali bin Ebi Talib.
Söyle dostlarına Hamza, Muhammed'i bize teslim edin ve dönün. Onu bize teslim ederseniz sizlere dokunmayacağız.
Ey Utbe! Sen aklı başında bir adamsın. Ne yaptığınızın farkında mısınız? Az sonra babayla oğul, abiyle kardeş birbirine kılıç sallayacak. İslam ordusu peygamber uğruna ölmeye hazır. Siz, siz sağır putlarınız için ölmeye hazır mısınız? Cennet hazırlanmış bizi beklerken geri döner miyiz sanıyorsun? Uğrunda şehitlik olan ölümden niye korkalım?
Bizler peygamberimizi korumak için onun etrafında eşlerimizi ve çocuklarımızı dahi unutarak canımız pahasına savaşırken ölmedikçe asla onu sizlere teslim etmeyiz.
Senin ağzın süt kokuyor Ali. Yazık etme kendine, çıkma karşıma.
Annem benim adımı Haydar koydu Velid. Sen Haydar'ın aslan demek olduğunu bilmez misin? Aslanların korktuğu nerede gözükmüş? Çek kılıcını ve çık karşıma.
Günlerden cuma. Uhud'a gelenler var. Medine yolu toz duman. Uhud'a gelenler var. Bir dağılsa da şu hava, görsek Medine-i Münevvere'den Uhud'a gelenleri. Bir görsek Allah Resulü'nü ve Eroğlu erleri.
Atının üzerinde evrenin efendisi, cihanın göz bebeği, Uhud'un sevgilisi. Sağında ve solunda ashab-ı güzin, önünde ise iki üveyk yürüyor. Biri Sa'd bin Muaz, diğeri Sa'd bin Übade. Allah'ım bu ne edep! Atlarının bile başı yerde.
Bakın bakın kim geliyor?
Amr bu. Amr bin Cemuh.
Niye geldin Amr? Bacağın sakat. Sana savaşmak farz değil. Oğulların peygamberimizle savaşa katıldılar işte.
Yazıklar olsun size. Sizin yüzünüzden Bedir Gazvesi'ne katılamadım. Beni cenneti kazanmaktan alıkoydunuz. Şimdi de Uhud'da savaşmama engel mi olacaksınız? Bunu kabul edemem. Herkes cennete giderken ben sizin yolunuzda burada durayım he? Asla. Vallahi ben sefere çıkmayı ve şehit düşüp şu topal ayağımla cennette yürüyüp gezmek istiyorum. Ya Rabbi bana şehitlik nasip et. Beni üzgün ve mahrum ev halkına döndürme.
Amin. Sancağı getirin.
Kime vereceğiz sancağı?
Evet, sancağı kim taşıyacak?
Peygamberimiz sancağı taşıma görevini Musab'a verdi. Hadi Musab, sancaklarımız sensin.
Abdülkaroğullarının şerefi gözetilerek bana teslim edilen bu sancağı kefenim olmadıkça bırakmayacağım. Allah'ım beni muzaf, beni kafirlere karşı muzaffer kıl.
Amin.
Biz şehadeti alnımızın çatına vurduk. Biz cihadı alnımızın çatına vurduk. Önce şehadeti koyduk her sabah duamızın başına.
Allahu Ekber! Bir ak alnımız var güvendiğimiz. Kırmızı bir kan lekesi sıçramış şah damarımızdan tam ortasına. Allahu Ekber!
Ve en önce biz varacağız Arasat'a kardeşlerim. Gideceğiz, gideceğiz ve en önce biz havuzun başında bekleyen peygamberin yanına.
Allahu Ekber! Çünkü hak ve adalet neredeyse biz oradayız. Ölüme razıyız, zilleti hiç kabul etmeyiz. Allah yolunda ölüm ne kadar tatlıdır.
Günlerden cumartesi. Uhud'a gelenler var. İşte Ayneyn tepesi, Okçular Tepesi. Başlarında Abdullah bin Cübeyr.
Resulullah diyor ki, düşmanı yendiğimizi görseniz de size haber vermedikçe, adam göndermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayın. Kuşların cesetlerimizi kapıştıklarını görseniz de size haber vermedikçe yerlerinizden asla ayrılmayın.
İki ordu da hazır. İki ordu da harp nizamında. Ve Uhud'un kalp atışları dışında yeryüzü nefes bile almıyor. Sessizliği bozan Kureyş'in sancaktarıdır. Söylediği her söz küfür kokulu.
Ey Muhammed'in sahabeleri! Benimle çarpışmaya er meydanda kim çıkar? Yok mu aranızda benimle çarpışacak cesur bir yiğit? Hemen göndereyim o çok arzu ettiğiniz cennete.
Ben varım.
Sen de kimsin?
Ben Ali bin Ebi Talip. Canım elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki kılıcımla seni cehenneme göndermedikçe yahut kılıcımla cennete gitmedikçe asla yerime oturmayacağım.
Allah'ın arslanı dimdik ayakta. Kureyş'in sancağı ise yerde. Ardından bir başkası yükseltiyor sancağı. Ama bilmiyor ki bu defa kim var Uhud meydanında. Gökyüzünde yıldırımlar, yeryüzünde Hamza var.
Ben Allah'ın aslanıyım. Cesareti olan çıksın karşıma. Ben hacıları sulayanların oğluyum. Düşmanlara Allah ve Resulü'nün kılıcıyla vururum.
Asıl şimdi başladı Uhud'un türküsü. Tam üç katı düşmanla peygamber ordusu. Göz göze ve diş dişe. Uhud'da yiğitler var.
Uhud'da yiğitler var. Şirk ordusunu bozguna uğratan. Ömer bin Hattab'a bakın. Gözleri çakmak çakmak. Ama telaş var yüzünde Hazreti Ömer'in. Bu ne hal ey Ömer? Niçin okçular tepesine bakıyorsun? Neler oluyor orada? Niye iniyor okçular Ayneyn tepesinden?
Ah! Dinin huzuruna çarpışınız Müslümanlar. Muhakkak ki Allah yardımcınızdır.
Zafer bizim, biz kazandık. Beklemeye gerek yok. Hadi gidip Durun!
Ganimet toplayalım.
Allah aşkına durun! Arkanızdan düşman geliyor, yetmeyin.
Kaçmayın! Allah ve Resulünü bırakıp nereye gidiyorsunuz? Geri dönün!
Allah Resulüne haber vermeden niye iniyorlar? Ey Abdullah bin Cübeyr, durdursana okçuları. Sahabe sendeliyor, inmeyin yerinizden. Kainat yalvarıyor, inmeyin. Sultanlar sultanını incitecekler, inmeyin. Kainatın affı için semaya kalkan eller şimdi kan içinde.
Neredesin Ebu Dücane, yetiş. Elindeki kılıcın hakkı eğilip bükülünceye kadar savaşmak değil mi? Durdursana askerleri.
İşte Abdullah İbni Kamiya. Şimdi ise Musab'la karşı karşıya. Yeminler ediyor Resulullah ortadan kaldırmaya. İslam sancaktarı Musab zırhını giyinince nasıl da peygambere benziyor.
Olsun, öyle zannetsinler. Bütün kılıçlar, mızraklar ona batsın. Yeter ki peygamberin kılına zarar gelmesin. Varsın Musab'ın sağ eli kopsun. Daha sol eli, sol eli var. Düşürmez sancağı yere. Söz verdi bir kere. Kanının son damlasına kadar savaşacak. Sol kolu da kesildi Musab'ın. İslam sancağı hala dimdik. Tutacak bir eli yok ama gövdesiyle kucaklar sancağı.
Fakat İbni Kamiya'nın kılıcı delip geçince Musab'ın göğsünü fustu ve Rabbil Kabe. Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben kurtuldum.
La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allah'ım sen peygamberini koru. Sen aziz, sen rahim, sen Rahmansın. Sen kullarını hakkıyla bilensin.
Muhammed'i öldürdüm. Muhammed'i öldürdüm. Ve intikamını ben aldım.
Anlamaz ki İbn Kamiya şehadet nedir? Cennet nedir? Sanır ki peygamberi öldürdü. Bilmez ki Musab varken dokunamaz kimse ona.
Kara bulutlar çöktü Uhud'a. Eğer o öldürüldüyse ben niye yaşıyorum diyen Enes bin Nadır atıldı küfrün alevleri arasına. Artık yaşlı gözler sevgiliyi arıyor.
Resulullah yaşıyor. Allah'ın Resulü yaşıyor. Onu miğferinin arasından ışıl ışıl parlayan gözlerinden tanıdım. Habibullah yaşıyor. Onun şefkat dolu gözlerinden tanıdım.
Uhud'da şehitler var. Şehitlerin seyyidi Hamza var Uhud'da. Ve bir ayet yankılanıyor Ashab Dağı'nda.
Müminlerden öyle yiğitler vardır ki onlar Allah'a verdikleri sözde sadakat gösterdiler. Onlardan bazıları şehit oluncaya kadar çarpışacağına dair yaptığı adağını yerine getirdi. Kimisi de şehit olmayı bekliyor. Onlar verdikleri sözü asla değiştirmediler.
Derken bir şehidin başucunda durur müminler. Saçı sakalı toza toprağa bulanmış, elleri yok şehidin. Derin bir kılıç yarası gözünde ama bir gülümseme var yüzünde. Musab bu. Varlıklı bir ailenin nazlı çiçeği. Üzerinde bir yarım entari, yırtık nalinleri.
Nasıl kefenlesinler şimdi seni? Buldukları örtü başını örtse ayakların açıkta. Ayaklarını örtseler başın açıkta. Dolaplar dolusu ipek elbiseleri olan Musab. Elinin tersiyle ittin hepsini. Sen bize dünyanın bütün imkanları ve güzellikleri önüne serilmiş gencin gerektiğinde bunlardan nasıl vazgeçebileceğini öğrettin.
S, S, S. Hocam. S.
Geceye adım adım yürüdüler. Korkuya adım adım yürüdüler. Onlar öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Yılmadan, yıkılmadan direndiler. Yaradan adına can verendiler. Onlar öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Geceye adım adım yürüdüler. Korkuya adım adım yürüdüler. Onlar Öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Yılmadan, yıkılmadan direndiler. Yaradan adına can verendiler. Yılmadan, yıkılmadan direndiler. Yaradan adına can verendiler. Onlar öndeler, onlar öncüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler. Hiç düşünmeden bir an onlar öldüler.
Peygamber Efendimizin doğumu etkinlikleri çerçevesinde okulumuzda bir Siyer-i Nebi yarışması düzenlendi. Yarışmada en iyi dereceleri alan arkadaşlarımızı tebrik ediyor ve ödüllerini vermek üzere sahneye davet ediyoruz. Yarışma birincimiz Ayşe Uyguç. Yarışma ikincimiz Mustafa Seydaoğlu. Yarışma üçüncümüz Ayşenur Türkseven. Yarışma birincimize ödülünü vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü sahneye davet ediyorum.
Yarışma ikincimize ödülünü vermek üzere Başakşehir Belediye Başkan Yardımcım, ya- Yardımcımız sahneye davet ediyorum. Yarışma üçüncümüze ödülünü vermek üzere ilçe müftümüzü sahneye davet ediyorum. S, S. Şimdi de selamlamalarını yapmak üzere arkadaşlarımı sahneye davet ediyorum.
Ebu Dücane rolüyle Selçuk Eşil.
Hazreti Ali rolüyle Ayetullah Gönül.
Utbe bin Rebiya rolüyle Servet Yeşilkaya.
Ümeyr bin Velid rolüyle Hüseyin Safa Erdem.
Habbab bin Eret rolüyle Muhammed Salman.
İbni Kamiya rolüyle Abdullah Yonca.
Pazarcı rolüyle Yusuf Coşkun.
Safvan rolüyle İsmail Deveci.
Abdullah bin Mesud rolüyle Ebu Bekir Şentürk.
Cübeyr, Cübeyr rolüyle Mehmet Sultan Çavga.
Ammar bin Yasir rolüyle Mehmet Akif Birgül.
Sancaktar Talha rolüyle Eyüp Bulut.
Yoksul rolüyle Eşref Kan.
Utbe rolüyle Servet Yeşilkaya.
Yoksul rolüyle Fatih Aydoğan.
Ubeyde bin Haris rolüyle Abdüselam İnanç.
Şeybe rolüyle Nurol Genç.
İkrime rolüyle Mustafa Aru.
Zeyd bin Harise rolüyle Zahit Erkılıç.
Velid rolüyle Yasir Çiçek.
Amir rolüyle Yunus Gökhan.
Mihca rolüyle Seyit Ali Tuluoğlu, Tulunoğlu.
Kus bin Saide rolüyle Yunus Emre Bekmez.
Hizmetli, hizmetli rolüyle Ömer Şen, Şenatlı.
Hazreti Hamza rolüyle Bilal Öncel.
Velid rolüyle Ömer Faruk Kırbaşoğlu.
Musab bin Ümeyr rolüyle
Selim Akter ve anlatıcı Ömer Koca.
ve anlatıcı Muhammed Emin Şeker.